Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim çünkü biz yine bugün bir konuyu tekte bitiriyoruz.
Evet, 8. sınıflarımız için veri analizi konusunu sadece bir videoda şöyle genel hatlarıyla anlatacağız. Birkaç da örnek çözeceğiz. Onların zihninde konunun oturması için yardımcı olmaya çalışacağız Muratçım.
Başlayalım hocam.
Hadi başlayalım. Şimdi Muratçım, öncelikle 3 tane grafik türü üzerinden bu konu akıyor. Bir tanesi çizgi grafiği, bir diğeri sütun grafiği ve sonuncusu daire grafiği. Ve en çok soru da daire grafiğinden geliyor açıkçası. Çizgi ve sütun grafiğinden de soru gelebiliyor. Onlardan gelirse genelde basit sorular geliyor. Ama daha böyle eleyici, daha fark yaratabileceğimiz sorular daire grafiğinden geliyor. Özellikle kat ilişkilerinden geliyor. Ama biz baştan sona şöyle bir konuyu anlatalım. En çok da daire grafiğinin üzerinde duralım. Çizgi grafiğiyle başlıyoruz. Beraber bir çizgi grafiği oluşturalım. Şimdi iki tane eksenimiz olacak. Öncelikle bir grafiğin mutlaka ismi olacak. Ardından bu eksenlerin de birer tane ismi olacak. Şimdi ne olsun mesela? Murat ve Ozan'ın okudukları sayfa sayısı olsun. Kitap okuyorlar her akşam yatmadan evvel ve okudukları sayfa sayılarını da not alıyorlar. Bunu çizgi grafiği üzerinde nasıl gösteririz?
Evet hocam.
Şimdi mesela şuraya işte 1, 2, 3, 4 ve 5 diyorum. Bu tarafa ne diyeyim ben şimdi? Zaman diyeyim.
Tamam hocam.
Zaman. Bak gördüğün gibi eksenin ismi var. Buraya da gün yazıyorum. Yani nedir çünkü bu 1 saat mi 2 saat mi? O yüzden bu şekilde belirtmemiz gerekiyor. Buraya geldik. Buraya da sayfa sayısı diyelim. Sayfa sayısı. Şimdi akşamları kaç sayfa okuyabiliyorsun Muratçım? Mesela birinci gün kaç sayfa okumuşsundur?
Ben mi hocam? Yani ortalama 30 sayfa okuyayım hadi.
Evet. 30 sayfa. O halde şöyle 10, 20, 30 diye götürüyorum bu tarafı. Evet. Şöyle başlıyorum. Birinci güne geldiğimde 30 sayfayla şöyle başlıyorsun.
Evet hocam.
İkinci gün diyelim ki daha çabuk uyku bastırdı. 20 sayfa okudun. Üçüncü gün kaç sayfa olsun? Hikaye çok heyecanlı geldi mesela. 50. sayfaya kadar, yani 50 sayfa daha doğrusu okudun. Sonra ertesi günü tekrar 20 okumuş ol ve 10 sayfayla kitabın sonu olsun mesela. Biraz ince bir kitapmış ama kitabı bitirmiş olalım. Sonra çizgi grafiğinde biz bunları birleştirmeliyiz. Şöyle seninki zikzaklı olsun mesela. Birazdan benim de grafiğimi buraya ekleyeceğiz.
Hocam neyim düz ki okumam düz olsun yani.
<laughs> Öyle mi diyorsun? Peki şu şekilde senin grafiğini çizmiş olduk. Burada da mutlaka belirteceğiz Murat'ın grafiği zikzaklarla gösterilmiştir diye. Güzel. Şunları şöyle belirtelim, iyice belirginleştirelim. Peki biz çizgi grafiğini neden tercih ettik? Çünkü çizgi grafiğinin ana kullanma amacı değişimi vurgulamaktır. Çizgi grafiği deyince öğrencilerimizin aklına değişim gelsin. Benzer şekilde Ozan'a gelelim. Ben günde 150 sayfa okuduğum için Muratçım şöyle <laughs> erişemedim.
Tabii efendim.
Şöyle şuradan başlayayım. Ben de mesela ilk gün 20 sayfa okumuş olayım. İkinci gün yine 20 okuyayım seninle aynı. İşte üçüncü gün 40 sayfa okumuş olayım. Dördüncü gün 10 sayfa okuyayım ve beşinci gün 20 sayfa okuyayım. Benimki de şöyle çizgi şeklinde gösterilsin. Şöyle gitsin, şöyle birleşsin. Ondan sonra şöyle biraz düşüş yaşadık ve tekrar çıkış yaşadık. Ve burada da Ozan'ın grafiğinin de çizgiyle gösterildiği anlatılsın. Şimdi esas vurgulamak istediğim şeylerden bir tanesi grafiğin mutlaka isminin olması gerektiği. Nasıl bir isim olabilir? İşte Ozan ve Murat'ın günlük okuduğu sayfa sayıları. İkinci vurgulamak istediğim grafikte mutlaka eksenlerin de isminin olması gerektiği ve hangi grafik türünü seçtiğimizi vurgulamak istiyorum bir de. Değişimi ben göstermek istiyorsam özellikle çizgi grafiğini istiyorum. Mesela borsada sıklıkla kullanılır çizgi grafiği. Hava sıcaklığının değişiminde gösterilebilir. Keskin bir düşüş yaşanacaktır hafta sonu hava sıcaklığında gibi. Güzel değişimi ve çizgi grafiğini anlattık. Biraz da sütun grafiğine değinelim. Muratçım şimdi de sütun grafiği. Yine şöyle iki tane eksenimiz olsun. Bu sefer de mesela Ozan ve Murat'ın, örneğin biz ikimiz LGS'ye hazırlanıyor olalım Muratçım.
Evet hocam.
Çözdüğümüz soru sayıları olsun. Mesela burada şöyle yapalım. Buraya öğrenciler diyelim. Öğrenciler. Ondan sonra şurada işte Murat diyelim. Şurada da Ozan diyelim. Burada da çözdüğümüz soru sayıları olsun. Kaç soru çözersin Muratçım bu akşam?
Bu akşam hadi bir 30 tane soru çözeyim hocam.
Evet. 30 tane, hep 30'dan gidiyorsun. Bakalım şöyle 30 soru. Bak sütun grafiğiyle gösterdim. Ozan da 20 soru çözsün. Ben nitelikli çözdüm Muratçım. O yüzden 20 soru bana yetti. Böyle şeyler var çünkü velilerden, öğrencilerden hocam kaç soru çözmeliyiz günlük diye. Gerçekten nitelikli soru çözmekle kazanım sorusu çözmek arasında çok fark var. 50 tane soruyu tıkır tıkır çözersin ama 10 tane nitelikli soru çok daha fazla zaman alabilir ve seni çok daha fazla geliştirebilir. O yüzden artık soru sayısına takılmamamız gerekiyor. Şimdi ne demiştik? Eksenlerin isimleri olacaktı. Buraya öğrenciler dendi. Buraya mutlaka soru sayısı diyoruz. Dedik iki eksenin de ismi var. Ne demiştik? Grafiğin ismi olmak zorunda. Grafiğin ismi. İşte diyor ki burada mesela Ozan ve Murat'ın işte bu akşam çözdükleri soru sayıları gibi bir durum mesela söylenmiş. O halde yine burada örneğin Ozan'ı şöyle çizgili gösterebiliriz. Murat'ı şöyle boş şekilde gösterebiliriz. Buraya da böyle bunu koyduğumuzda hiç buraya Ozan Murat yazmamız bile gerekmez. Görür öğrenci hangisi çizgili, hangisi boş, ona göre Ozan ve Murat'ın hangisi olduğunu görür. Peki niye kullanıyoruz biz bu sütun grafiğini? Sütun grafiğinde ana hedefimiz karşılaştırma yapmaktır. Karşılaştırma yaparken. Dikkat edersen reklamlarda falan söylerler. Bir firma kendi alanında öncüyse diğer firmaları da sıralar yanına X firması, Y firması, Z firması der bazen ismini kullanamayacağı için ama kendisinin onlardan ne kadar daha üstte olduğunu gösterir. Yani sütun grafiğinde biz karşılaştırma yapacaksak kullanım yapıyoruz. Yoksa eğer değişimi vurgulayacaksak mesela ne demiştik? O zaman çizgi grafiğine kaymalıyız şeklinde. Gelelim esas konunun zor sorularının döndüğü daire grafiğine.
Evet Muratçım, demiştik ki daire grafiğine geldik. Pasta grafiği de deniyor buna. Hatta İngilizcesinde genellikle pie chart diye geçiyor. Yani pasta grafiği daha çok kullanılıyor sanki. Daire grafiğinde ilk bilmemiz gereken şey şu: içerisinin tamamının 360 dereceyle vurgulanması gerektiği. Yani işte örneğin ne olsun, evimizdeki giderler olsun. Murat, biz yani iki kardeş olalım.
İki kardeş olarak hocam aylık ne kadar harcayacağız ona bakalım isterseniz.
Evet, öyle söyleyelim. Birimiz üniversite 1. sınıfta, birimiz 4. sınıfta mesela aynı ev içerisinde kalıyoruz ve giderlerimizi hesaplıyoruz. Ne kadarı kiraya gidiyor, ne kadarı yiyecek içecek yani gıdaya gidiyor, ne kadarı da faturalara gidiyor diye düşünelim. Bir tane de küçük diğer koyalım. O da artık dışarıya çıktığımızda <laughs> kahve parası kalsın.
Bir kahve parasıdır.
Şimdi burada 360'a tamamlamamız gerekiyor. Mesela işte şöyle büyük bir oranı İstanbul'da yaşadığımız için şöyle mesela 120 dereceyi biz kiraya ayırıyor olalım. Yine burada eğer kirayı mesela şu şekilde içi zikzak çizgilerle dolu olan kiradır diye belirtirsek buraya kira yazmamıza gerek de kalmayacaktır. Ardından işte yiyecek için yine şöyle büyük bir alanı mesela 90 dereceyi kullanalım.
Hocam biz iyi yedik ya.
<laughs> Evet, gerçekten öyle oldu. Şöyle noktalı olan gıda olsun. Şurada da gıda diyelim ve nokta nokta olarak gösterelim. Ne demiştik başka? Faturalar demiştik. Şöyle kendimize bir diğer ayırdım. Faturalara örneğin ne kaldı şimdi bize? 120, 90, 210, 150 derece kaldı. 100 dereceyi şurada faturalara ayırıyorum. Faturaları da şöyle minik noktalar olsun bu da. Şu da fatura, içi boş olan da diğer olsun. Şu da 50 derece. Şimdi yine grafiğin mutlaka bir ismi olmalı. Bunu da hep vurguladım her birinde. Ne olabilir grafiğin ismi? Bir ailenin giderleri denebilir. Burada ne şekilde harcandığı, şuna da diğer demiştik. İçi boş olan. Hepsini yazdık galiba. Şunu da yazalım diğer diye belirtelim. Bu şekilde vurguladık. Şimdi tamam, buraya kadar biz grafik türlerini tanıdık. Nasıl çizildiğini anladık ama soruları nasıl geliyor? İşte böyle 120, 90, 100 diye falan yazmıyorlar ya da yazıyorlar, değerlerini hiç vermiyorlar. Kat ilişkileri yaptırıyorlar ve buradan örneğin bir tanesini veriyor, diğerlerini bulmamızı, hatta daha zor sorular grafikten grafiğe geçme soruları. Diyor ki ailenin bir sonraki ayda kira gideri işte %60 artmıştır. O zaman bu parada %60 artınca 60 derece artmaz ki. %60 kendi içinde artmış. Nasıl göstermeliyim? Gibi buna benzer soruları konuşalım. Örnek birkaç soru verelim. Şimdi Muratçım, daire grafiğine dair şunu bir söyleyelim. Demiştik ki çizgi grafiğinde biz bunu değişim için gösteririz. Demiştik ki sütun grafiğinde biz bunu karşılaştırma için gösteririz.
Daire grafiğinde de bir parçanın bütün içerisindeki yerini anlatmak için kullanıyoruz. Burada da sihirli sözcük şu: dağılım. Dağılımı vurgulamak istediğimizde biz bunu kullanıyoruz. Mesela seçimlerde çok kullanılır. Partilerin atıyorum pastada en büyük dilimi alan, değil mi? En çok oy alandır ve seçilendir. Ya da bir belki muhtarlık seçimi. Orada en çok oy alan isim pastanın içerisinde böyle en büyük parçayı oluşturduğunu görürüz. Hangi rengi en çok görüyorsak mesela onun en çok oy aldığını anlarız gibi. Yani bunda da sihirli sözcüğümüz dağılım. Şimdi nasıl sorular? Basitiyle başlayıp karmaşığa doğru gidelim. Örneğin diyor ki bize bir sınıfın %60'ı kızlardan oluşmaktadır. Geriye kalanı erkeklerdir. Bu bir daire grafiğinde gösteriliyor olsaydı örneğin erkeklerin merkez açısı, daire dilimindeki merkez açısı kaç derece olurdu diye bir şey söyleniyor. Şimdi o halde biz şunu anlıyoruz. Bu konu 7. sınıfta gördüğümüz oran orantı konusuna çok benziyor. Hatta sıklıkla doğru orantı kullanıyoruz hep biz. Çünkü neden? Mesela burada %60'ı denmiş bize. %60'ı. Biz daire grafiğinde kaçta kaçına denk geleceğini arıyoruz. 360'ta kaçtır diye bakıyoruz. Tamam, %60 da 360 derecede kaç derece acaba diye bize soruluyor aslında. Tam bu noktada içler dışlar çarpımı yapacak öğrencilerimiz. Çünkü doğru orantı yapıyoruz. Doğru orantı değil mi? %60 ise 360'da daha da fazladır. Yani bu arttıysa bu da artıyor. Bu da bir doğru orantı örneğidir. O yüzden bak böyle biz bu çarpmaları bölmeleri yaparken lütfen öğrencilerimiz 360 ile 60'ı çarpmaya çalışmasın. 100'e bölmeye çalışmasın. Şöyle yazsın. 360 çarpı 60 bölü 100. Yani çarpıyormuş gibi yazıyorum, bölüyormuş gibi yazıyorum. Neden? Çünkü illaki sadeleşiyorlar birçoğu. Bak şöyle birer sıfır gitti. Şuradan da birer sıfır gitti. Sadece 36 ile 6'yı çarpmam yetti. 216. Peki bu kimdi? Kızlar. Biz az önce demiştik ki erkekler nasıl gösterilir? O halde yine 360 dereceden çıkaracağız. Bir daire grafiğinin tamamının 360 derece olduğunu unutmadan hareket ediyoruz. 360'tan bunu çıkartırsak 144 derecenin de erkekler olduğunu görürüz. Daire grafiğinde çizmemizi isterlerse sıklıkla yazılılara giriyoruz biz. Yazılılarda tabii ki sözel ifadeler veya çizimler de olabiliyor. Şöyle gösterelim. Şöyle olsa 180 olurdu. 216 olması için böyle daha da fazla olması lazım. 216 derece burası kızlar olsun ve burası da 144 derece bize asıl sorulan erkekler olsun. Muratçım şimdi esas zor dediğimiz sorular işte bunlar. Grafikten grafiğe geçiş. Hemen hemen hiç sayı vermiyor. İşte mesela sadece neyi vermiş burada? Simitin sayısını vermiş. Diğerlerinin ne olduğu belli değil. Simitin sayısını vermiş. Burada kat ilişkisi yapabilirim. Geçişler yapacağım ve bana sonunda da börek sayısını soruyor. Bakalım bulalım. Şimdi bu bir fırınmış ve fırında satılan, ben tabii sorunun tam kökünü yazmadım, anlatayım. Bu bir fırın ve fırında satılan ürünlere dair daire grafiğinde şöyle bir bilgi verilmiş. Poğaça bütün ürünlerin içerisinde yani 360 derecede 80 derecelik bir yer kaplıyor. Simit 120 derecelik bir yer kaplıyor. Aynı fırında börek ve tatlı da satılmış. Şöyle bir bilgi verilmiş. Satılan böreğin adedi tatlının adedinin 4 katı kadarıymış. Sonra bize börek sayısını soruyor. Sadece elimizde burada simitin sayısı var. Şimdi ne yapalım?
Öncelikle burada bir kat ilişkisi yapmamız lazım. 80 derece, 120 derece. Geriye kalanları düşünelim. 200 derecemiz kullanılmış. Geriye 160 derece kalıyor. Şimdi 160 derece ne demiş burada? Börek adedi tatlının 4 katı. Burası 4 kat. Burası yalnızca 1 kat. O halde geriye kalan 160 derece 5 kata eşit olmalı. Öyle değil mi? 5 kat eşittir 160 derece. Ben buradan katın 32 olduğunu buluyorum. Bir katın 32 olduğunu ve götürüp yerine yazıyorum. Tatlı artık 32 derece ve geriye kalanı, yani istersek 160'tan 32'yi çıkararak da yazabiliriz veya 32'yi 4 ile çarparak da yazabiliriz. Her halükarda burası da 128 derece oluyor. Peki şimdi oran orantı zamanı. Elimizde ne vardı? 120 derece vardı. 120 derecenin karşılığı 180 adetmiş. Burada işte her bir örneğin 8 dereceye bir kat diyeyim, buna 10 kat diyeyim, buna 15 kat diyeyim de diyebilir öğrencilerimiz veya böyle olduğu gibi de kullanabilirler. 120 derece 180 ise ben esas 128 dereceyi arıyordum. Bak az evvel bunun 128 derece olduğunu bilmiyorduk bile. Biz onu hesapladık ve artık cevabı arıyoruz. Ne dedik? Bununla bunu çarpacağız ve buna böleceğiz. Bak burada da biz kat ilişkisi bulabiliriz. Yani bu bunun 1,5 katı, fark ettin mi? Tamamı ve üzerine yarısı ilave edilmiş gibi. Ben de aynı işi yapabilirim. Madem bu bunun 1,5 katı, ben de bunun 1,5 katını alabilirim. Yani 128'in yarısı ne? 64. 128'in üzerine 64 ilave edilerek bana sorulan sayıyı 192 adet olarak bulabilirim. Eğer böyle yapmazsam ne yapacaktım? 180 ile 128'i çarpmalı ki demiştik ki çarpmayalım, sadeleştirerek gidelim. Sonra da 120'ye bölelim şeklinde ilerleyebilirdik. Bak 60'a böldüm 3, 60'a böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 64, 64 çarpı 3'ten yine 192 sayısına ulaşabilirdik. Yani buradaki kat ilişkisini öğrencilerimiz fark etmese de klasik yöntemle cevabı bulabilirler Muratçım.
Çok güzel hocam, bitirdik galiba.
Evet, veri analizi konusunda önce grafik türlerini öğrendik. Ondan sonra esas daire grafiğinde bizim sıklıkla gördüğümüz gibi doğru orantı kullandığımızı öğrendik ve grafikten grafiğe nasıl geçiş yapılacağına değinmiş olduk.
Hocam o zaman arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.